Aa, sonunda sabah olmuş. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kanalım arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hemen arkadaşlar bugün okul günü müydü ya? Hatırlamıyorum pek çok okullar açılmıştı.
Diyesin.
Ha, kapı çaldı, gideyim bakayım. Kim o?
Ya.
Kanka okul var, okul var, koş koş.
Aa, kanka hoş geldin. Anam unuttuk. Yürü, çantam sırtımdaydı zaten.
Yürü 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 yürü.
Unutmam diye hissetmemişim. Hemen okula gidelim kanka.
Okul yürü koş.
Ya bu çocuklara bir gün ceza vereceğim ya.
Koş koş, vallahi geç kaldık. Olamaz, çok geç kaldık.
Hoca bizi sopayla dövmesin.
Olamaz. Öğretmenin sesi geliyor okuldan. Hemen okula gitmeliyiz.
Acaba gitse miydim onların evine? Belki hasta olmuşlar. Kapı.
Hemen gel kanka. Tık tık tık.
Tık tık tık.
Ay sonunda ya. Gel.
Hı. Hı, gir. Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk hacım.
Hoş bulduk hocam.
Günaydın.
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 Sağ ol diyeceksiniz be.
Sağ ol.
Yani iyi, sen nasılsın hoca?
Nasılsınız? Ben de iyiyim.
Hocam yani öğretmenim.
Şu anda hiç iyi değilim. Çünkü geç kaldınız.
<laughs>
Bir saattir tam bir saat bir dersiniz gitti.
Öğretmenim eğilmişsiniz ya, beliniz kırılmış diye düşündüm. İnşallah halay eylemesin, neyse boş ver.
Hoca vurma artık. Aa!
Öğretmenim vurmayın lütfen.
Sıfır. Hadi bugün size ceza olarak sınav yapıyorum.
Öğretmenim.
Hem de çalışmadan.
Olamaz ya, okulun ilk günü ya, ne yapacağız?
Dur yoklamaya alayım.
Dur şu kitaba.
Azat.
Burada.
Şu kitaba.
Sev.
Burada.
Burada.
Aferin çocuklar.
Ben sınavıma başlıyorum hocam.
Başlama.
Öğretmenim siz kitap vereceksiniz, hatırladın mı?
Al buraya soruları yazın. Oradaki cevapları yazarsınız.
Heh, arkadaşlar hemen okuyalım.
Al buna yaz.
Anam yok lan.
Cevapları.
İda bunda yok hocam.
Nasıl yok?
Bak.
Basıyor çıkıyor.
Durun ben kitaptakilerini şey yapayım. Ben şuradan alayım.
Bak buradan bunların cevabını yazacaksın.
He?
Şunu o zaman bunun cevabı bakayım.
1 artı 1. 1 artı 1.
Bu olsun ya hadi. Anam kitabımız. Lan.
Al bunu.
Herkes biliyor. 2.
1, 2, 3 başla sınavı.
Hemen olamaz. Hemen başlamalıyım arkadaşlar.
Sessiz ol çocuğum, ben bile duyuyorum.
Of, çok zor sorular varmış ya. Arkadaşlar siz de bana güç vermek için hemen kanalıma abone olun. Hemen kanalıma abone olmayı like atmayı.
Çocuğum sussana be.
Öğretmenim özür dilerim, arkadaşlarımla konuşuyordum da.
7'den 6 çıkartıyoruz.
Tamam hadi be.
Hocam ben hepsi.
Ben eve gidip yemek yaparım, gelirim. Sare şunu.
Hocam ayıp ama. Biz burada bırakılır mı? Biz korkarız.
Sonra sus ve sınavına dikkat et.
Hocam ben bunları biliyorum.
Sus.
90 93 Arkadaşlar 93 artı 93.
Biliyorsan biliyorsun. Biraz şunu.
Öğretmenim ben bu soruyu yapamadım. Acaba biraz ipucu verebilir misiniz?
Abi git.
Ben biliyorum, ben hepsini çalıştım.
Olamaz ya. Arkadaşlar
Sus ya sus.
yapamadığımızı eksi yapıyoruz buradan.
Neyse ben ne yazacaktım?
50 çarpı 5 çarpı 5 kaç eder?
Sus. Ha bu arkadaşın da duyuyor.
5 kere 5 kaç eder acaba?
Neymiş? Hangisi?
5 çarpı 5.
He çok kolay ya, sen bile biliyorsun.
15 umarım da yok ya, 15 değil. 15 mi hocam?
Hocam ben bitirdim.
Öğretmen.
Hocam masamda kontrol edebilirsiniz.
25.
Buna basın, bunun içinde.
Tamam. Tamam gelirim şimdi basarım. Bitirene basarım.
Arkadaşlar bilmediğimiz soruyu siliyoruz. Şöyle bilmediğimiz soruyu silelim. 5 çarpı 5. 5 kere 5. 5. 5.
Burada bak,
5.
Ya ne bakıyorsun?
birisinde sorular, birisinde cevaplar.
Ya bak şimdi hani şöyle anlatayım sana. Hani 5 çarpı 5 var ya.
Durun hocam, çözeceğim. 5.
Çarpı 5 çok kolay.
Sus ya, ne söylüyorsun?
10, 15, 20.
Ya ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun? Sen yazsana bak sınavına be. Aman verin kağıtlarınızı. Bitti sınav.
Yaptım, yaptım.
Ver. Sus.
İkisine bak.
Bu ne?
Cevaplar, sorular.
Burada ne? 1 artı 1.
Öğretmenim ben bildiğim soruları siliyorum. Bak 5 çarpı 5 bildim. Şimdi onu silmek zorundayım. Yoksa öbürlerini yazamıyorum artık.
Bu ne? 25, 23 eksi 9. Kaç ediyormuş?
Hocam ben 30 çarpı 30 artı 30'u da bildim.
Ya bir durun, bir durun. Bekle.
Siliyorum o zaman.
Hemen şurayı senin yazdıklarını.
Ha lan sildim lan, öbür tarafa yapmayı unuttum.
Boş ver sen öyle yap.
Neyse zaten ben soruların cevabını bildiğim için siliyorum. Yoksa öbürlerini.
Hoca ben gidiyorum.
Nereye?
Söz sen de hoca hoca. Terbiyesiz.
Nereye gidiyorsun?
Hiçbir yere. <laughs> Oo zil, ben çıkıyorum.
Zil çalacak.
Sen sınavları kontrol et.
Bunu da bildim. Anam yanlışlıkla hepsini sildim.
Tamam.
Ya ben ne yapayım? İkide bir beni siliyorsun be.
Azat gel biz üst katta.
Azat sınavını yapıyor. Bırak onu.
Gel gel Azat biz üst katta.
Sus ya. O ne sınav? Veli sınav veli.
Ben tek başıma oynayayım.
Al işte ayrıldım. Şunu da kırsana, elime alayım da oturayım.
Arkadaşlar yanlışlıkla hepsini silgiyle, arkadaşlar yanlışlıkla hepsini silgiyle
Al bana bir tane gelmiş, şuna da bak.
Evet. Şunu kır, onu at.
sildiğim için hoca bana başka bir tane kitap verdi. Şimdi onları yapacağım. Onun kopyası de varmış. Hemen 5 çarpı 5 25 eder 25. Şimdi öbür şeyimize geçelim sorumuza.
Hocam niye oturdunuz?
Bakalım neymiş.
Bekle ya, yoruldu ayaklarım.
Lan susun, kafam karıştırıyorsunuz. Yani arkadaşım susar mısın?
Sen de dışarı çık çünkü.
Ben.
Evet.
Evet, kafam karıştırıyor. 60. Evet, öbür sorunun cevabı arkadaşlar. 60. Diğer soruya geçelim hemen. Şöyle.
İyi tamam, şuraya bir bakalım.
Diğer soruya geçelim. Bakalım diğer soru neymiş. Oo, çok zor. 80 artı 80. O zaman lan kafam karışmış. Hemen 80 artı 80 geçmiş. Daha şunu yapmadım.
Bana vurursan.
Ne vurma?
Bir. Aynen bir mi?
Burada.
Hocam bir mi?
Yanlışlıkla elimde.
7 eksi 6. O zaman kalır 1. Bu çok kolay. 80 artı 80.
Şuraya bakalım.
Acaba kaç eder? 80 artı 80 şimdi.
Hocam bak benim aklımda.
Sanırım buldum. 160. Aynen 160. 160. Heh.
Arkadaşlar bu arada like yorumlarınız da önemli.
160.
Değil mi?
Evet. Hemen gidip öbür sorumuza geçelim. 3 çıkardık.
Aga bana söyle, ben sana matematikte yardım ederim.
3 daha. Yok istemez. Dur. Sanırım bu sorunun cevabını da biliyorum. Kaçtı? 17. Aynen 17. 17. Ama bu çok kolay ya. O kadar kolay ki.
Hoca bak senin oyun.
Tamam.
Bunu benim dedem bile çözebilir.
Ama sizi bazılarını mesela belki yanlış bilebilirim. Onun için öyle yapıyorum. Sus.
Bir.
Hoca kopya çekiyor.
Bir.
Ya yeter.
Video çek. Susun video.
1 artı 1 2. Çok kolay ya. Hocam sorular bitti, sadece bir tanesini yapamadım. Atıyorum size.
Tamam at.
Ne yazıyor?
Alırım ben.
Anam burada bir şey yazıyor. Ulan amla dehit beni tanım. Hocam bunu siz mi yazdınız?
Ne oldu? Bakayım.
Hayır ben yazmadım. Eski öğrenciler yazmıştı. Evet.
Hocam ciddi diyoruz, siz de dağılmışsınız.
Tamam be. Ya bir durun.
Hocam ben sınav kağıdımı bitirdim.
Ne vuruyorsunuz? Vallahi şimdi ben size gösteririm.
Bak attım size.
Üf, tamam bok atarsın anca.
Lan hoca küfür et. Nasıl hocasın sen? Kafanı.
Ya bir git. Ben bir şeyler düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz peki? Geçin sırayı. Dönün zil çaldı. Hadi geçin yerinize.
Aa zil teneffüs çaldı. Hocam yanlış biliyorsunuz. Teneffüs çaldı.
Herhalde dersteydik. Neyse boş ver, benim kafam biraz.
Evet dersteydi hoca. Hoca aklını çalıştırdı.
Lan şey bitti. Gelsene bir.
Çocuğum sen ya nasıl yazdın? Karışık yazmışsın.
Ben mi? Ben?
Aa.
Sen değil. Seninkini bitirdim sen.
Aa evet. Şeyim yazım biraz kötü.
Neyse ben bulurum.
Karışık yazmadım, biri biri aslında.
Hocam saçım çok yakışıklı değil mi? <laughs> Bak.
Lan Sifu. Oha lan çift nasıl taradım bir saniyede.
Hocam ben o kadar tarak da getirdim. Lan
Hadi lan gel.
93 artı 93. Yazmamışsın.
Aa, evet hocam çok özür dilerim, onu bilemedim ya.
bekle saçımı değiştir.
Matematiğim pek iyi değil. Hadi tara saçını.
Tamam. Başka bir saça tarayayım.
Tara lan doğru düzgün artist adam. Dinozor kafası mı be?
<laughs> Bu olur mu? Dur. Dur bu.
Lan.
İşte bu. Hayırdır birader, okulun en havalı çocuğu benim. Lan.
Tamam. Lan gel neyse dışarı gidelim, sonra yaparsın. Hadi gel dışarı gidelim birazcık.
Kılığımı değiştireceğim, hoca beni tanımayacak.
Oturalım. Lan bir sus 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 sus. Tavuk ne haber lan? Bismillah tavuk öldürdük, hadi etini ye.
Lan değil.
Hışt. Lan sen neyse boş ver. Gel. He, ne yapacağız? Gidip dükkana bir şeyler alalım mı? Ben çıktım. Bak şurada kocaman dükkan var.
Bana bak Azat bir. Bir gözlerime bak.
Saçına bak. Kral yapmış resmen. Neyse. Gel gidelim. Tın ay zil çaldı. Şarkı dersi olmalı bu.
Oh, geliyorum. Hoca.
Öğretmenim, öğretmenim teneffüs zili çaldı.
İyi tamam çocuğum, bekle.
Lan bebe. Geç lan yerine.
Uslu durun.
<laughs> Ben sifonu diyor. Ya ne yapıyorsun çocuk? Aa.
Geç lan yerine küstah velet.
Tamam tamam geçeceğim.
Geç lan.
Az önce sen bana bak, ben üç göz. <laughs>
Yuh anneciğim, öğretmenim üç gözlü bir adam geldi. Olamaz.
Hadi çocuklar, sınavlarınızı açıklıyorum.
Ben üç gözüme bakmayın, ben üç gözüm.
Kim birinci oldu?
Sınıfın birincisi Azat.
Oh yes yes. Tüm sınavları ben kazandım.
Senin bir hatan var, senin ise 3 hatan var. Ya nasıl o kadar olabilir? Gel de bak gel. Bak şimdi. Ben bunları şeyden çıkarttım. Dedim belki yanlış biliyorum. Bak. Bak şimdi. 4 doğru, 3 yanlış var. Neden bak şimdi? Söylüyorum. Neler yanlış neler doğru, bekle. Yani haksızlık da yapmıyorum. Gerçekten yanlış var. Bekle şöyle bakalım göstereyim.
Vah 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 zavallı.
Bak şimdi 2 bunlar doğru. Sonra 111 şu yanlış. Bak şu yanlış. Bir de şu. Bir de hangisiydi be?
Vay be, sınıfın birincisi oldum vallahi billahi. Vallahi billahi.
Birkaç tane yanlış var.
Ver bakayım iyi.
Bana. Çocuğum anlamadım ki. Sen ne hakkında konuşuyorsun anlamıyorum.
Neyse. Hocam.
Arkadaşlar Iraklı sesi geldi pencereden galiba.
Evet.
Herhalde. Neyse oturun şuraya.
Neyse bir İngilizce ne diyorsun lan?
Şimdi müzik dersimize geçelim.
Müzik ha öğretmenim şarkı diyecektiniz herhalde şarkı yahu.
Ama müzik dersiyle şarkı şey oluyor.
Ama ben müzik söyleme bilmiyorum ki. Bu ders öğretmenim yanlış biliyorsunuz.
Şarkı zaten söyleyeceksin. Kimden başlayayım, sen biraz yaramaz olduğun için sen geç.
Öğretmenim benden başlayabilir miyiz? Durun öğretmenim, şurada duruyor. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 örtsün diye. Pırpır ederken canlandı, elleri bomboş kaldı. Öğretmenim böyle bir şarkı beğendiniz mi?
Çok güzel. Maşallah sana bundan 100 üzeri yani 10 üzerinden 9.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Video, yani arkadaşlar Sidra ve şeyle Sifo ile çektiğimiz öğrenci ve öğretmen videosunu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sifo da buradan size selam selamlar diyor.
Evet, selamlar yolluyorum. Herkese kalp bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, güzel yorumlar yazarsanız size kalp atacağım. Zaten görürsünüz orada. Arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik.
Belki PUBG.
Videomuzu beğendiyseniz hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Sen de.
Bye bye.
Görüşmek Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.